Tabii.
Çok keyifli bir antrenman geçirdik arkadaşlar. Şu anda finish alanına geldik. Yarın sabah dokuzda tekrar bir antrenman var.
on birde de yarış.
on birde de yarış var.
Yavaş yavaş hareket zamanı geldi. Önce araçlarımızı gönderiyoruz. üç sıfır hazır mı bu arada? Evet, üç sıfır hazır mısın? Evet, üç sıfır, haydi bakalım. Evet, önce araçlarımızı gönderiyoruz. Alkışlarla üç sıfır çıkıyor ve peşinden.
L P G iptal olacak. Ha, şöyle bir şey yapabiliriz.
Hı.
Onun tesisatı. Yani arabada kefen bulundurur. Bildiğin motosiklet olacak. Birisi böyle çapraz şuradan çıkabilir.
Hı, çift çekeriz diyorsun.
Güçlü olana motoru bağlayacağız. Enjeksiyon olacağı için dört tane koyacağız. Eğer karbüratör koyacak olsaydık ona mecburen şey, filtre kazanı koyacaktık.
Hı.
Yoksa gaz yemiyor. Ha, şöyle bir şey yapabiliriz.
Hı.
İçeriye şartel koyacağız. Ee, gazlayacağınız zaman zaten akünüz voltajı yeter. Ani gazlanmalarda şarteli kapatırsak şartel şarj elektriğini kesecek. Bu ekstra biraz daha hızlı gaz yemesini sağlayacak. Yani elektrik üretimini kesmemiz gerekiyor.
Hı.
Bu tesisata açıktan sonra karar vereceğim. Bu tesisat düzgünse öyle yürüyecek, yoksa ben o tesisatı iptal edeceğim. Motor tesisatını iptal edeceğim. Dört tane bobin. Tık tık tık. O Peugeot'daki gibi dört tane bobin olacak.
Direkt kendi üzerinden bobin ol. Tamam tamam anladım.
İşte beyin koyacağım arabaya gibi düşün.
O daha sağlıklı sanki değil mi?
Araba beyin koyacağım, yazılım yapılacak arabaya.
Baktığın zaman.
L P G iptal olacak ve araba daha da hafif olacak. Ben size bak şimdiden söylüyorum. O İ T B'ler, throttle body'ler, bak o iç organlarınızı oynatacak. O kadar söylüyorum. Hep yaşadım ben bunları. Sonra egzoz. Ya siz önden gelirken motorun o İ T B'lerin sesi. Gittiniz ya, egzozun sesi devam edecek öyle.
Ya buna V R altı koyarsan bu sefer de yani arabada kefen bulundurun.
Direkt kefeni giy, tulum yerine kefen giy bin diyorsun yani.
Evet, direkt, direkt evet. Araplar gibi direkt. Hazır giyinin öyle binin ama. Ha bir kusur var. Bir, iki, bir fan daha takacağız. O kadar. Bir fan yetmez buna. Ee,
Bir de şey çok düşük. Fan müşürü çok düşük. doksanla açıyor, yetmişe kadar indiriyor, ondan sonra duruyor.
ha. Ama zaten sizin alt taraf açık ya. Böyle soğumama derdiniz yok sizin.
Yok.
Bu arabanın hararet derdi olmaz. Yani harareti bunda unutun. Bir öteki arabalarda olurdu da bunda hararet derdiniz olmaz. Gazlayacağınız zaman e, slim fan koyacağız bir tane. O hep çalışacak. O elektrik çekmez, evet.
Sürekli çalışacak.
Zaten şöyle oluyor abi, siz gittikçe, yürüdükçe önde olacağı için önden gelen rüzgar onu hep çevirir.
Kendi, aynen, istesem çevirecek.
Telefonun pilini söker gibi sökebilsek herhalde. Şuradan klipslerini çıkar.
Tabii efendim.
Egzozun orası mesela en sıkıntılı yerdir. Komple açılacak orası.
Evet. Zaten şöyle ya. Ee, öncesi sonrası yaparsınız.
Ha, değil mi?
<laughs>
Aynen, bir fotoğraf alalım.
Bu öncesi. Yani lastikler iki yirmi beş gibi gözüküyor. iki yüz beş yazıyor ya.
Araba küçük ya.
Vallahi ondan mı?
Tabii canım.
Merak ettim ölçüm.
Sen şimdi normal büyük arabayla kıyaslıyorsun. Bakıyorsun iki yüz yirmi beş gibi duruyor. Yani kule gergisini bile komple kromdan üretebiliriz.
Çok iyi olur.
Polisajını yaparız, böyle yanar. Arka spoiler'i yine komple kromdan üretiriz. Yanda saçını tarar insanlar.
Evet.
Yan şeylerde.
İşte öyle güzel, eğlenceli şeyler olsun ya arabada böyle.
Değil mi? <laughs>
Hani ilgi çekecek böyle birkaç böyle oynama.
Tabii.
Evet. Hiç fena olmaz. Çünkü sürekli insanlar buna gelip fotoğraf çekmek de isteyecekler.
O Saramonic Start'ta gördüm mesela, kızın bir tanesi küçücük aynayla uğraşıyordu. Hiç olmasa gelir orada.
E abi bak şimdi tam donanımlı, sen boyasını falan her şeyini yaptın.
Koskoca.
Motor içi yapılı. Spoilerını koydun tertemiz. Bütün ilgiler bunun üzerine olacak zaten.
Evet, kesinlikle. Ya bu haliyle bile
Kendimden söylüyorum yani. Ben şahsen buna bakarım. E otuz altıya ne bakacağım? O Clio'ya ne bakacağım ona? Ben onun yanında fotoğraf çekinsem ne hatırası var ki onun? <laughs> Bunda var.
işte orada şeyde Saramonic Start'ta bile aracı, bunun üzerindeki şeyleri, insanları bir görsen, etrafındaki ilgiyi bir görsen inanılmazdı.
İlgi çok iyi değil mi işte? İşte bunu kullanmak lazım.
Bakalım Hidayet ne yapmış? Malzememi aldım. Garaja doğru gidiyorum. Neler yapmış görelim bakalım. Fıtı fıtı fıtı. Trabant'ın motorunu indirecekti. Bakalım çalışıyor mu? Biraz karanlık, ışığımız yok ama artık idare edeceksiniz. Yapacak bir şey yok, geldik. Tadam.
Vay. Helal. Dur bakayım. Ne yapıyor acaba? Fıtı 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 fıtı. Ustam kolay gelsin. <laughs> Yakalandınız. Bir dakika hemen mikrofonu da takayım. Bir dakika bir dakika.
Onun tesisatı.
Çivi çiviyi söker.
Hido bunları söker.
Budur bunun ilacı. Budur bunun ilacı. Vay. Bugün ayın yirmi üçü, yirmi üç Temmuz. İşlerimizi hallettim ben. Ee, Hidayet'in garajına geldik. Geldim yani. <laughs> Tek başıma geldim bu sefer. Şimdi Trabant'ın komple gücünü değiştireceğiz. Değiştiriyoruz. Daha doğrusu Hidayet yapıyor.
Yani
Ben çekiyorum.
bu tesisatı bunu
Komple bunların hepsi gidecek. Bu borular falan yenilenecek herhalde değil mi?
sebebi var.
Ee, ya daha demin e, yolda gelirken Hidayet aklıma bir şey geldi.
Sebebi var.
Dedim ki bir tane pilot gördüm.
Ne o?
Rally pilotu. E, yabancı yurt dışında.
Hı.
Adamın yani tamamen hobisi rallilere katılıp önden çeker araçla ve aynen virajları böyle yanlaya yanlaya alıyor.
Ha, şopkar. Ha, bu da yapar.
Dedim ki acaba yapabilir? Valla.
Tabii ki de bu da yapar.
Var ya nasıl olur biliyor musun? Düşünsene çok güzel olmaz mı?
Buna bir tane
Virajlara yanlaya yanlaya giriyoruz ya önden çeker araçla. Nasıl olacak?
yani çok basit. Buna bir tane el, hidrolik el freni yapacağız. Ha, bu araba arkadan itiş olmadığı için önden çekişli.
Gerçi adamınki de önden çekerliydi. Aynen.
İ T B zaten güçlü olacak. Güzel ses çıkartacak. Sen ikide dip gaz giderken çekil tutacaksın. Yapacaksın şovunu.
Valla.
Evet.
Öf. Hem sesi değişecek arkadaşlar. Ee, hem de viraja yanlayarak girebileceğim. Çok ilginç. Evet çok heyecanlı. Ama bir, birkaç deneme yapmamız lazım bununla alakalı.
Tabii ki de. Tabii öteki araçlar gazı bırakıp debriyaja basarken sen dip gaz gideceksin.
Vay canına.
<laughs>
Çok iyi. Frenin çekili tuttuğum sürece yanlamaya devam edeceğim. Bir de dip gaz.
Evet.
Tamam devam. Bir diğer günden daha merhabalar. Hidayet. Burada. Ee, birazdan o aracın işini bitiriyor. Ee, görmüş olduğunuz üzere motoru indirdik. Burada da farklı farklı ekstra işler çıktı tabii. Beklemediğimiz. Motor aşağıda, piston aşağıda. Görmüş olduğunuz gibi motorun söküm işlemlerine başlayacağız.
Gerçi senin de band bandanasız koydum cebine.
Aa, turbo piston var lan arabada.
Ne var?
Turbo piston bunlar.
Allah Allah.
Evet. Direkt turbo basılmış. Bana bak.
Ha?
Ha?
Ne?
Direkt
Anlamadım. Anlamadım. Ananı ananı anlamadım. Anlamadım. Ne yapayım?
turbo basalım mı?
Bilmem.
Turbo piston var arabada. Fabrikasyon.
Allah Allah. Bu fabrikasyon mu?
Evet, fabrikasyon turbo pistonu.
Allah Allah. Evet arkadaşlar. <clears throat>
Şunu alayım.
Debriyaj biraz bitik. Biraz değil. Bayağı bitik. Şişmiş. Evet, gördüğünüz üzere böyle mevcut durum. Şanzıman. Yalnız çok benzer iki tane şanzıman var burada.
yüz altının mı?
Ha. Oh my god.
Çok fena değil mi?
O ne? İçine?
Kağıt.
Arabadan çıkan su.
Baltanın bittiğini nasıl anlıyoruz? Bu kesitler daha derin olur. Bu bitmiş anlamına geliyor. Kesitler bitmiş. Zaten buradan da bakıyorsun. Hiçbir şey kalmamış.
Aynen.
Her şeyine yaklaşmış, artı aralar bitmiş.
Komple akıttı mı yağını?
Şimdi böyle açacağız şimdi.
Akıtmış ki. Karteri açacak mıyız?
Pistonları çıkartacağız. Hepsini çıkartacağız şu an.
Hmm, tamam. Evet arkadaşlar, şu anda bir sorunla karşılaştık. Hidayet. Ne yapacağız?
İşaretleyeceğiz. Eğer işaretlemezsek bir daha çalışmayız araba.
Yani şöyle ki duruş şekline iki diskin.
Evet.
Nasıl işaret? Ha, bir de tam şu dişli üzerinden
Böyle onu bir nokta vuracağız. Evet. O dişli crank
şunu tarafa diyorsun.
arasına işaret yapacağız.
Hmm, nasıl yapacağız?
Böyle bir tık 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 vuracağız. Şu, şu kerteyi kullanalım bari. Şuradaki kırık, ezik bir yer var.
Ha, aynen. Evet ama şurada da var.
Onu nasıl ayarlayacağız?
Hmm. Şu, şuna göre hizalayacağız.
Ha, o yuva şimdi. Kartel açılışımıza hoş geldiniz. Uuu, çikolata gibi çikolata.
Halime bak.
<laughs>
Müziği alayım.
Tell me, what can I do?
Simsiyah. Bence performans gayet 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 değil. Şu motorun iç, içine göre.
Aa, iyi yürümüşsün.
Evet. Bulgaristan'a gitti geldi kaç kere.
Sen ciddi misin?
Sen ne diyorsun?
Oh, oh.
Bayağı yüz yetmişlerle.
Zaten son gidişi.
Devam ediyoruz.
Baksana şuranın haline. Sim hiç yağ değişmemiş. Fena yanmış yani. İyi hararet görmüş bu motor.
<laughs> Şey çok tatlı değil mi? O H tank mı oluyor bu?
Yok o yağ e, şey sü, hmm, süzgeci miydi, evet.
Ya süzgeç de işte o H tank yerine geçmiyor mu?
Tabii efendim.
Bu süzgeç, o cage tank, o ayrıca.
Ama aynı görev değil mi?
No.
Aa.
Bu yağı çeker. O yağı biriktirir.
Ha. Pislikleri toplayan.
Oh, cage tank.
Bu da yağ çekiyor mu?
Evet.
Değil mi ya? Şunu bir döndüreydik.
Bu da bir işaretli.
Hmm. Yani açılmış.
Yok, fabrikasyon.
Ha.
Piston yağlayıcısı yok ama. Bu da piston.
Evet, bir sevindirici haber kol yataklarından geliyor.
Oo, pistonlar çok iyiymiş ha.
Hemen bunu gösteriyorum. Hemen pistonlara da geliyorum. Şu anda yeni bir haber daha aldık. Pistonların durumunu inceliyoruz.
Var ya, fena devir çevir. Minnacık lan, kolların haline bak, motosiklet kadar.
Evet. Pistonların durumu da bu şekilde. Evet arkadaşlar, şöyle sekmanların
Devam edelim.
Ekmanlar döne döne ağızları birleşmiş. Bunları değiştirecek miyiz şimdi?
Yuvarlak olanlar hepsini değişiyor.
Ha.
Evet.
Değiştirecekmişiz.
Yeni olacak. Tabii.
Şu anda söktüğümüz krank mı?
Bu da ana yatak var. Crank yönü.
Evet, bir, iki, üç, dört, beş parçalarımız, pistonlarımız, kol piston,
Şunu bir çıkartacağız. Mecburen.
yatak içerisi. Bu yatak içi değil mi?
Şu an cranktayız işte.
Ana yatak keplerimiz, pistonlarımız. Ve şu anda çıkış yapacak. Silindirin içine bakıyoruz şu anda. Bana göre e, çok kısa sürede oldu ama oyalana oyalana e, sökmüşüz. Hidayet'in dediğine göre. Tamamen motoru paramparça ettik. Parçaları ayırdık komple. Bugünlük bu kadar. Bitirdik. E, blok rekt, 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 rekt,
Barcelona, Barcelona, Barcelona.
rektifiye gidecek. Birçok parça yerine yeni parçalar gelecek. Ve Trabant aracımızı inşallah e, yarışa yetiştireceğiz. Yetiştiremezsek de bir sonraki yarışa artık katılırız. Eğer yetiştirebilirsek gayet güzel olacak. Hidrolik el freni de yetişirse canavar olur. Bakalım.
Turbo altyapı yaptık. Hava atmosferik klipsi işte. Şey, e, çok acayip ama bu şu an ilk olacak. Galiba yüz kırk yüz elli beygir civarı olacak. Yani imkansız da çok tuhaf yani, çıktıktan sonra çok değişik bir şey çıkacak. Bildiğin motosiklet olacak.
Bunu biz daha önce bir hararet gördüm. Ee, contayla kurtarmıştım.
Daha önceden piston değişmişler. Farklı piston takmışlar.
Şu, bu pistonlar önceki pistonlar tamamen ölmüş, yanmış. Ciddi anlamda kötü durumda olanlar. Şurada da gördüğünüz gibi yeniler.
Bak eski kollar bunlar.
Tertemiz bir motor toplanacak inşallah. Bakalım devam. Derim. Asti, bunu boyamamışsın.
Neyi?
Bunları.
Onlar sökülecek de ondan sonra önce.
Ee, evet arkadaşlar. Şu motora bir bak ya. Şu motora bir bak.
Bak şu motora.
Bak şu motora.
Bak, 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 bak!
Gel lan buraya. Kedi verin bana.
<laughs> Kedi verin bana.
Round two. Kedi verin bana.
Bu hasta öteki nerede? Bittin oğlum sen. Çık çık. Sen kimsin? Gel lan buraya.
<laughs>
<laughs> Kedi aşağıda kedi.
Saldır oğlum.
Pokemon?
Heh, bir kulağımızın arkası kalmıştı zaten.
<laughs> O da gitti zaten.
Ne yapıyorsun keke?
Ee, bir başka günden herkese selamlar arkadaşlar.
Ne haber?
Evet, şöyle.
Kanka çok özledim, gel bir sarılayım sana ya.
Kardeşim olur kendisi. Bunlar böyle coşuyorlar.
Çok sigara içiyorum kanka.
Oğlum bizi ifşa ediyor.
Aynen, ne yapıyorsun sen ya? Bu motor mu bu? Hemen düz normal devam.
Batu, şu motora bir bak ya. Şu motora bir bak.
Şu motora bir bak. Şu motora bir bak.
Arkadaşlar.
Bak şu motora.
Oğlum bu dönüyor mu lan?
Evet.
Oha bu dönüyor mu?
Evet.
Yuh bu, bu da dönüyor.
Evet.
Oha bu ne?
Çitki. Çitkininden.
Nasıl Batu?
Çok iyi.
Öyle mi? Aa, bu yağ motoru. Yağ basınç motoru. Tekrar söyle. Neydi?
Keçisi keçisi.
Ama işte yağı şey yapan değil mi bu?
Keçe bu keçe, keçe tutuyor bu.
Bu krank, arka krank keçisi.
Onun motoru nerede?
Yağ tutuyor.
Pompası pompası pompa orada orada önde.
Pervane nerede? Ha, pompa yağı. Tersi mi taktık?
Ya beni oyaladın, bakmadım keçiye ya senin yüzünden.
Allah. Neyse ben ben gideyim. Ben gidiyorum. <laughs>
Kaçma, gel buraya.
Yo yo benim işlerim var. Ben gideyim en iyisi.
Sen sorumlusun.
Ee,
Bedelini ödeyeceksin.
ben yavaştan kaçayım arkadaşlar. Benim işlerim vardı zaten.
<laughs> Ben verdim giderken de veriyorum. Hamınısını.
Yarım saat uyudum. Neler olmuş?
Ee,
Evet. Bugün Nesli biter arkadaşlar. Enerjim bitmiyor mu diyorsunuz? Aha da bitti işte. Bitti. Uyuyakaldım. Evet, kapat. Kapat, kapat, kapat. Gün bitsin, gün bitsin.
Boşalt.
Bir başka günden daha herkese selamlar. Şöyle hemen bir dakika. Zoom'a şey alayım. Şöyle yapayım. Evet. Çok güzel değil. <laughs> Ya, Dasi nasılım biliyor musun? Sanki böyle hani böyle lise döneminde flört ettiğim böyle ya da bakıştığım bir şey olur da böyle onunla böyle hani teneffüs çalar da böyle onu göreceğim diye heyecanlanırsın ya.
Evet.
Arabada öyleyim. Marmaray'da nasıl biliyorsun?
Evet.
Şey sayıyorum böyle, trafik olduğu için Marmaray metrobüs kullanıyoruz tabii doğal olarak.
Evet.
Durak sayıyorum. Son üç, son iki, son bir.
Senin sevgilin araba mı?
Aynen sevgilim hani oğluşumdu. Mor olunca kızım oldu şimdi. İnanılmaz keyifli ya ya. Geceleri kullanıyorum arkadaşlar. <laughs> Şu anda geceleri. Gündüz çünkü çok trafik oluyor ve trafik. Subaru trafiği sevmiyor. Ben de sevmiyorum dolayısıyla. Bolcana ekipmanımız var <laughs> çekim için. Ama yine elimde telefon böyle tuta tuta çekiyorum. Neden? Çünkü yoğunluğun içerisinde yapıyorum bu işi. Ee, ve yine mikrofonu takmadım. Harikayım ya bu konuda gerçekten. Çok düzenliyim. Güzel. Evet. Trabant e, biliyorsunuz şöyle göstereyim. Yarışa yetiştirmeye çalışıyoruz bir taraftan. Ama bu sefer geniş zamanımız var diye düşünüyorum. Şöyle motorunu göstereyim. Geldi son nokta. Yani gerçekten güzel bir işçilik var. Kartel kapağını da yerleştirdik. Ve motor kapağı boyadık. Ve içerisini boyayacağız. Şöyle. En sonunda e, motoru yerleştireceğiz. Son şanzıman kaldı, volant kaldı. E, şanzımanı Kadir Ankara'dan bakıyor. Buldu bugün. Bir video gönderdi bize. Bakalım. Şanzıman da geldikten sonra tamamen toplamış olacağız. Değil mi Dusty?
Evet.
Evet Dusty.
Ama bak buradan böyle sıkıyorum ben bunu.
Anlat ona.
On anahtar tutuyor bunları. Bu ötekileri beş alyan tutuyor. Buraya bak. Tamam dur şurada. Bak şuraya bak.
Öğretmenini dinle.
Tamam mı? Gördün mü oradan bak burada.
Ne yapman gerektiğini anladın mı?
Burada.
Tommy. Şuradaki anahtarı alabilir miyim arkadaş? Evet evet şunu.
Toyota Land Cruiser'ın yağ filtresini buna takacağım. He?
<laughs>
He?
Olur mu dersin?
Renault'unkini mi takayım mı? Land Cruiser'ı mı takayım? Hangisini takayım?
Bilmiyorum ki. Toyota'nınki daha büyük. Büyük olması daha mı avantajlı olur?
Tabii ki.
Kayış mı gevşemiş? Beyni mi yanmış? Conta mı yakmış? Akü mü bitmiş?
Git buradan. Ne istiyorsun?
Ne isteyeyim? Hı.
Azrail kıyafeti yapacağız. Tamam mı?
Hı.
İki buçuk metre boy.
Hı.
Geceleri çıkacağız. Milleti korkutacağız. <laughs> Elimizde, elimizde kocaman orakla böyle.
Halloween'landınız.
Sessiz sessiz yaklaşacağız. Omzuna dokunacağız. <laughs> Nasıl olur?
<laughs> Güzel olur. Denemek lazım. Uf, şu araçları bir bitirelim. Ne zaman baba, ne zaman?
Şu ya şu olaylar bir düzelsin.
Evet ya, çok
İşte düzeleceğiz ya.
Düzeleceğiz inşallah be.
Ne zaman baba, mezara girince mi?
Yok şu olaylar bir bitsin.
çok fazla yüklendik ya kendimize. <laughs> Bir sürü yapmamız gereken şey var ve yapmayı planladığımız o kadar çok fazla şey var ki.
Şu olaylar bir düzelsin, bekle.
Aksiyon filmleri çekeceğiz daha biz ya. Hidayet bu konuda arkadaşlar Türkiye'nin en uzman kişilerinden biri. Aksiyon sahneleri Hidayet'ten soruluyor. Neden? Çünkü Hidayet AirPod'lar yapıyor. AirPod ne Hidayet?
AirPod değil lan.
Neydi lan?
<laughs> Onu söyleyeyim.
<laughs> Air car mı? Pod car mıydı? Neydi?
Top car.
<laughs> AirPod dedi. <laughs> Neydi?
Pot car, top car.
Pod car.
Hem pot hem top.
Yani ne oluyor arkadaşlar? Şöyle ki aracın e, oyuncusu burada oturuyor veya dublörü. Hidayet bütün kontrol mekanizmasını yukarı taşıyor. Burada da asıl sürücü oluyor. Asıl sürücü aracı kullanıyor. Buradaki de kullanıyormuş gibi gözüküyor. Bu araçların yapımını sağlıyor Hidayet. Yani aksiyon sahnelerinin gerçekleşmesi için Hidayet araçlar üretiyor. Bu ne demek oluyor? Biz istediğimiz aksiyon sahnesini aslında çekebiliriz.
Tabii ki de.
O yüzden bu araçları bitirdikten sonra ve yarışımızı da bitirdikten sonra e, sağlıklı bir şekilde hemen e, kendimize aksiyon sahneleri için hem aparatlar hem araçlar geliştiriyoruz. Sonrasında aksiyon sahnelerini çekmeye başlıyoruz. Nasıl?
Conta kayıp. Conta nerede?
Nasıl yani? Nereye koydun?
Bilmiyorum.
En son neredeydi?
Yani burada bir yerde.
<laughs> Evet, nerede kaldık? Şöyle göstereyim. Trabant'ın motorunu topluyoruz arkadaşlar. Şöyle bu ponçik aracımız canavar olacak.
Evet arkadaşlar, şu anda podkarımızı seçiyoruz. Hangisini yapsak diye.
Potella U T V'mizi seçiyoruz.
Aynen. U T V'mizi seçiyoruz. U T V'yi
Aksiyon kamera aracı işte.
aynen kameralarımızı yükleyeceğiz. Üstüne takacağız hepsine. Sonra çekimlerimizi yapacağız. Trabant'ın motorunu topluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bu da çok canavar gibi olacak bu ponçik görünümlü aracımız. Bir canavar olacak. Tamamen bir canavara dönüştürüyoruz. Nasıl, nasıl yemek?
Bahçeniz de güzelmiş. Yemek nerede? Bu hayvanın yedikleri normalde ama <laughs> biz onu yiyeceğiz.
Evet. <laughs> Bunlar başlangıç.
Bu, bu, bu terslikte bir iş var. <laughs>
Ama bence güzel bir iş var. Bak.